Koma pozisyonu verme. Kişisel koruyucu ekipmanları kullanırız. Eldiven, maske, gözlük ve sağlam ayakkabı gibi. Hastanın bilinç, solunum ve dolaşımını kontrol ederiz. Sıkan ve hareketi engelleyen kıyafetleri gevşetiriz. Hastanın çevireceği tarafa diz çökeriz. Hastanın kendisine yakın olan kolunu vücuda paralel olacak şekilde omuz eklemini zorlamadan yukarıya avuç içi bakar pozisyonda yerleştiririz. Bir el ile hastanın uzakta olan kolunu göğsü çaprazlayarak el sırtı hastanın kendine yakın olan yanağına bakacak şekilde yerleştiririz. Diğer el ile uzaktaki bacağı diz eklemini bükerek ayak tabanı yere basacak şekilde yerleştiririz. Hastanın karşı taraftaki omuz ve kalçasından kavrayarak tek hareket ile yavaşça kendine doğru kıvrılan diz ve dirsek yere temas edene kadar çeviririz. Başın pozisyonunu kontrol eder, gerekliyse havayolu güvenliğini sağlayacak şekilde düzenleme yaparız. Koma pozisyonundaki hastanın solunum ve dolaşımını her üç beş dakikada bir kontrol edeceğiz. Koma pozisyondaki hastanın yatış pozisyonunu her on beş yirmi dakikada bir değiştiririz.